Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte haftanın ilk günü son halka arzların derinlik kademe aracı kurum dağılımları üzerine konuşacağız. Ee, Cuma günü yapamadım, bir hastane olayımız vardı, kusura bakmayın. O yüzden katıl butonundan halka arz üyeliğimiz devam ediyor arkadaşlar. Bilginiz olsun, aylık beş lira verip, sadece beş lira verip halka arz üyeliğimize dahil olabilirsiniz. Özel sorularınızı oradan sorabilirsiniz dedikten sonra haydi gelin bir başlayalım. Evet. H K T M ile başlıyoruz arkadaşlar. H K T M günü tavan kapattı. Tavan açmadı. E, gün içinde de iki defa veya üç defa tavan bozdu ama günü tavan kapattı. yüz otuz üç bin lotla tavan kapattı arkadaşlar. Onu söyleyelim. dört yüz yedi hesaptan tavan kapattı. yirmi üç altmış altıya kadar esnemesine rağmen günü yirmi üç nokta yedilerde kapattı. E, fakat bugün iki nokta iki milyonda mal satılmış. Bugün kim almış? Ak Yatırım, Şeker Yatırım ve Tilki Yatırım almış. Kim satmış? Vakıf, A bir Kapital, Meksa, İş Yatırım satmış. Bu kağıt çoğunlukla İş Yatırım'ın elinde ama İş Yatırım'da yoğun bir satış yok arkadaşlar. Bilginiz olsun. Aztek'le yolumuza devam ediyoruz. Aztek böyle bir günde yürümedi. Aztek'in ciddi manada artık toplanıldığını düşünüyorum. Aztek'i topluyorlar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bakın talep var şuralarda. Talep var e, ve Aztek toplanıyor arkadaşlar. on iki seksen beş sıfır on altı pozitif kapatmış. Deniz İş Oya kalıyorken Q N B Sanko Ziraat satmış. Aztek toplanıyor. Toplayan arkadaş bunun karını, bereketini görür. Barem'le yolumuza devam edelim. Barem Ambalaj kırkın üstüne devam ediyor. kırk iki buçuğa kadar yolu var. kırk iki buçuklarda tekrardan izlememiz lazım. E, talep var mı? Var. Güzel. Orta bir talep ama güzel. kırk yetmiş altılara bir satış yemesine rağmen şimdilik yine iyi gidiyor. Onu söyleyeyim. Halk I C B C garanti almış. Yapı Kredi pardon Yatırım Finansman A bir Kapital Vakıf satmış. Barem Ambalaj'da en fazla sanki iş yatırımın elinde gibi hatırladım ama yok. Info sonra iş. Bu info mala giriş yapmış. Info'nun girdiği ürün de yürür. Danananan. Barem Ambalaj. Dikkat dikkat. O B S ile yolumuza devam edelim. O B S günü bu da on beş on bir. Bu da toplanılıyor. Bana sorarsanız Aztek mi O B S mi diye hemen bir sorunuz gelebilir. Artık onu da katıl üyelerimize cevaplayalım. Bak, halka arz üyeliği sadece beş lira. <laughs> Şimdi hemen negatif yorumlar aşağıda. Birisi de küfür eder bize şimdi. Neyse. O B S günü yatay kapatmış. Talep var ve toplandığını düşünüyorum. on beş on bir ve üstüne ciddi satış yemiş ki zaten kağıt on beş on birin üstüne çıkamamış.
Gedik Yapı Kredi Vakıf almış. Ziraat Ak İş satmış arkadaşlar. O B S'si elinde olanlar devam ediyoruz. Koroplast'la yolumuza devam ediyoruz. Arkadaşlar merhabalar. İçeriğimize çok kısa bir tanıtım arası veriyoruz. Burada sizlere ben kripto paranız üstünden nasıl bir faiz getirisi, vade getirisi kazanacağınızı söyleyeceğim. PrimeXBT nokta com üzerinden arkadaşlar var olan orta uzun vade tuttuğunuz kripto paralarınızı koyarak kripto para bazında e, getiri sağlayabilirsiniz. Örnek verelim, Bitcoin'iniz var. Bitcoin'inizi koydunuz. Vade sonunda bir Bitcoin'iniz bir nokta sıfır beş oldu. Oranı afaki söyledim. Aşağıda oranlardan da bahsedeceğim. Kripto para hesapları nasıl çalışır arkadaşlar? Siz burada gün karşılığında elinizdeki kripto paranızı korsunuz. O günün karşılığında vadesi olur. Vadesinde de ekstra var olan kripto paranızın üstüne kripto para gelir. Neden kripto para tasarruf hesaplarını göz önünde bulundurmalıyız arkadaşlar? Şu sebepten dolayı, yani hem T L olsun hem A B D doları hem euro olsun, bunların getirileri çok düşük bu noktada. İstikrarlı bir getiri faiz tarafından. Fakat daha yüksek oran elde etmek istiyorsak, para çekme ve ücretleri limitlerinden yararlanmak istiyorsak iadelerin karşılaştırması zor demişiz. Burada kolay, yani zorluğunun önüne geçmek istiyorsak bunu kullanabiliriz arkadaşlar. Kripto para tasarruf hesaplarının riskleri nedir? Tabii ki ondan da bahsetmemiz lazım. Mevduat sigortası yok. Varsayılan riskler var. Buradaki riskler nedir? Elinizdeki kripto para delist olursa, mesela Luna gibi örnek verelim. Dijital para varlıkları değişkendir. Örnek verelim, dediniz ki ben on yıl bir Bitcoin alayım, Bitcoin tutayım dediniz. elli bin dolardan aldınız. Şu anda yirmi bin dolar civarlarında hareket ediyor. Yani buna göre değişkenlikler ve buna göre riskler bulundurmakta. Peki kripto para tasarruf hesapları ile kripto para cüzdanları arasında ne gibi fark var? Arkadaşlar kripto para cüzdanında koyduğunuz bir Bitcoin'iniz bir olarak durur. Fakat kripto para tasarruf hesaplarında buradaki Bitcoin çoğalır arkadaşlar. Koyduğunuz vadeye göre üstüne gelir. Güvenlik tarafında herhangi bir sıkıntınız olmasın. Burada zaten iki, iki doğrulamalı güvenlik var Prime X B T tarafında. Faiz hesabı nasıl açılır? Çok basit bir şekilde zaten Prime X B T'ye girdiğinizde burada karşınıza çıkıyor ve görüyorsunuz. Burada da gördüğünüz üzere yüzde on dörde kadar kripto bazında sabit bir şekilde para kazan demişler. Açıklamalar kısmına sizler için promosyon kodu bırakıyorum. İki tane promosyon kodu ve linki bırakıyorum. Özellikle burada hem e, komisyondan daha düşük indirim almanız için hem de kolayca üye olmanız için iki tane linki ve promosyon kodunu sizlere bırakıyorum. İyi günler, görüşürüz. Koroplast'ta bugün bir yabancı girdi sanki Koroplast'ta. Bir gün içinde bir bakmıştım da ona. Evet. Koroplast'ta güzel birileri trade ediyor bu arada. Farkındayım bir şeylerin. Birileri bir trade'de Koroplast'ta. Şimdi baktığımızda Koroplast günü yüzde dörtlerde kapatmış, güzel. beş seksen beş doksanlar fırsat diyorduk. Al, alan değerlendirir diyorduk. Oradan alanlar şimdi değerlendiriyorlar. En az bir kırk kuruş karları var hisse başında arkadaşlar. Şurada şeyi de bir getireyim de. Kademeyi de getirelim. Nedense gidiyorlar.
Evet, kademe tarafında da yani altı otuz altıya kadar çıkmış. altı otuz dört seviyeleri direnç olarak karşımızda Koroplast'ta arkadaşlar. Şöyle aracı kurum dağılımı üstüne bir bakarsak bugün Koroplast'ı Info, Philip, Capital, Credit Suisse iki yabancı almış, bir yerli. Yapı Kredi T E P A bir Capital'de satmış arkadaşlar. Koroplast dediğim gibi yani altı otuz altıların üstüne çıkmasıyla daha da güzelleşebilir. altı otuz dört pardon. Rubenis'le yolumuza devam ediyoruz. Rubenis. Rubenis, Rubenis. Ahlatçı'nın acaba bugün bir işlemi var mı? Çok merak ettim. Ahlatçı ufaktan mal satmış ama çok önemli değil. Rubenis tahta eh işte çok dolu sayılmaz arkadaşlar. Yani on dokuzlu seviyelere gidemiyor. Bir yirmi, tıpkı B M S T L gibi yirminin üstünde biraz rahatlar. Bugün Gedik almış, Philip almış ve Tilki yatırım almış. İş, Ak, Tep satmış, Ahlatçı da satmış. Şu Rubenis'te değişen bir şey var mı? Bir de ona bir bakalım dostlar. Rubenis yine en fazla Ahlatçı'nın elinde. Ahlatçı'nın bugünkü sattığı mal yani şey değil, kayda değer bir mal değil. O yüzden bir şey diyemeyiz. Kiler Holding'de yolumuza devam edelim. Kiler ne yapmış bugün? sıfır doksan beş yirmi milyon lotu kilitlediler tacirlere. Devam ediyorlar yollarına. <clears throat> Boş bir tahta. iki emir, bir iki kişiden bin lot, iki kişiden bin yüz lot. Böyle böyle boş bir tahta. Ee, yukarıya isterlerse sürüyorlar, istemiyorlarsa böyle yatay tutuyorlar. Ya direkt bu yani. Tacirler yatırımda bak yirmi milyon lot hala çakılı duruyor. Bak maliyete bak, yedi on yedi. Maliyet yedi on yediden yirmi milyon lot duruyor. Adam şu anda bire üç kârda yani. Kim bunlar bilmiyorum tabii. Bugün için alanlara bir bakalım. Bugüne bakalım. Bugün Marbaş Ak Ziraat almış. Global satmış. Tilki yatırım satmış. Tera yatırım satmış. Philip satmış. Yani burada tacirler belirleyici arkadaşlar. Tacirler burada oynamadığı sürece burada yön yukarı olur Kiler Holding'de. Segyo, Segyo, Segyo. bir sıfır üçte dediğimizi hatırlıyor musunuz? bir sıfır üçlerde falan. Değil mi? Hatırlıyorsunuz. İyi. yüzde kırka yakın geldi onun üstüne. Neyse. Segyo tahta dolu mu? Dolu. bir otuzlara gelirse alırız diyorlar. Demek ki artık bir otuzlu seviyeler iyi bir destek alım fırsatı aynı zamanda. bir kırkın üstüne tutunduğu sürece hedefimiz yukarı. Kim almış? Tilki Yatırım, Marbaş ve Halk almış. Info Şeker iş satmış. Devam. Bundaki yorumumuz belli dostlar. Son olarak Kimpur'la yolumuza devam ediyoruz. Bir dakika. KIMPUR. KIMPUR bugün o da yüzde dört yapmış. Hatırlıyorsunuz değil mi arkadaşlar? KIMPUR yirmi yedi yirmi sekizlerde dedik. otuz birler destek dedik. KIMPUR tahta öyle çok doluluk yok tahtada açıkçası söyleyeyim ama yukarı sürmüşler. Bunun patronu da güzel. Kesin Bank of ve H S B C işte.
Ee, bu tahta yirmi yedi yirmi sekizlerde H S B C topluyordu arkadaşlar. Bak gelmiş bugün de göz göre göre almış. Hurra diye girmiş buradan da. H S B C almış, Tilki Yatırım almış, Info almış. Ziraat, Yatırım Finansman, Deniz Yatırım satmış arkadaşlar. KIMPUR orta uzun vade devam. Pozitif güzel projeleri var. Ee, iyi de bir patronu var. Sektöründe de tek çok güzel ihracat rakamlarına ulaşıyorlar. Devam. Yani sonuç olarak son halka arzlarla ilgili durum bu arkadaşlar. E, katıl üyeliğine kanal ana sayfası üstünden tek tıkla e-ticareti alıyormuş gibi direkt gelebilirsiniz. Hepinizi bekliyoruz. İyi günler diliyorum. Görüşmek üzere. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına girmemektedir. Tekrardan iyi günler.